Wilson ve kardeşlerini buldum. Vay canına. Wilson evinde hastane buldum. Hepinize merhaba arkadaşlar. Özgüş kanalıma hoş geldiniz. Bugün Wilson'un ailesinin gizemli hastanesini buldum arkadaşlar. Ve bir sürü Wilson var arkadaşlar. Ve bir tane de ameliyat koltuğu var. Çok garip. Bakalım o ameliyat koltuğunda kim yatıyor arkadaşlar. Çok merak ediyorum. Hello Neighbor Mod oynuyoruz. Hazırsanız her zaman video geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi oyunumuz başladı. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson ve kardeşlerini buldum. Şuna bakar mısınız? Bu ne? Bu ne ya? Wilson ne oluyor sana, iyi misin? Şuna bakın arkadaşlar, bu da oturuyor. <laughs> Bu da burada. Doğru dürüst Wilson yok mu ya burada? Ya Wilson, Wilson ya. <laughs> Utanıyor. Arkadaşlar Wilson ve kardeşlerini buldum. Şuna bakın. Evet. Şimdi bakalım. Evet, bu buzdolabında bir şeyler var mı? Bu arkadaşlar Wilson'un on üç katlı evi. Evet, bakıyorum hemen. Ee, buralarda pek bir şey gözükmüyor aslında. Bir de buraya bakmak istiyorum. Vay, ne kadar çabuk bulduk. Anahtar bulduk arkadaşlar bir tane. Evet, bakalım gerçekten oyunu bitirebilecek miyiz? Çok merak ediyorum. Ve Wilson'un kardeşleri nereden geldi böyle ya? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Wilson kardeşleriyle de tanışmayı çok isterim. Ama e, Wilson'un kardeşleri... Aa, bakın burada da var. Wilson'un kardeşleri e, Wilson'la aynı. <laughs> Wilson'un elli kardeşleri gibi bir şey sanırım bu. Yani yanılmıyorsam. Evet, burada araba anahtarını bulduk. Hemen e, açmak istiyorum arabayı. Ya Wilson, Wilson'un kardeşi mi bu? Wilson ne yapıyorsun? Wilson? İyi misin Wilson? Wilson, ben ne yaptığını çözemedim senin. Hangisi gerçek Wilson? Bence şu utanan gerçek Wilson'dur. Ne dersiniz? Bana o gibi geliyor. Neden bütün anahtarlar mavi ya? Arkadaşlar resmen şu anda her şey ve bütün anahtarlar mavi. Şuna bakar mısınız? Bu ne? <laughs> Uyanıyor. Bu da uçak uçuruyor sanırım. Bir saniye bakın, bir saniye. Bakın şimdi. Bakın. Uuu, uçak uçuruyor evet. Ya yazık ama şu utanan Wilson'a ya. Bence o gerçek Wilson arkadaşlar. Bana öyle geldi yani, bilmiyorum ama. Şimdi hemen bakıyoruz şu çekmecelere. Evet, burada bir şeyler bulamadım. Bu ne? Buraya bak diyor. Aa tamam. Bir, bir yere açtık şu anda. Nereye açtık acaba? Ya Wilson'un kardeşlerine birkaç hediye vermek istiyorum ben. Çünkü onlarla tanışmamın birinci günü, birinci yıl dönümü. <laughs> Tamam, Wilson benim için çok değerli bir insan biliyorsunuz. Evet, Wilson'un kardeşleriyle de öyle anlaşırız herhalde.
Şimdi burası, bu kilit burayı açıyor. Güzel. Anahtar burayı açıyor diyeceğim ama bir saniye arkasında bir şey mi var? E şunu çekelim. Hadi ya açıl. İyice bozduk ya. <laughs> Görüyor musunuz? İyice bozduk. Neyse. <gasps> Vay canına. <laughs> Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson ve kardeşlerini buldum. Şuna bakın. Yok artık ya. Bu ne böyle? Aa, bir tane de yeşil anahtar bulduk. <laughs> Oh vallahi. Keyfe bakın. Wilson ne yapıyorsun? Aa, aa. Bıyığını oynatıyor. Ya bir Wilson ağlıyor, bir Wilson başarmış ha, bakın bakın. Ha, bir Wilson arkadan onu sarılıyor, onu boyuyor. Bir Wilson, oha, aşağıda birileri <laughs> ölüyor. Ne oluyor lan burada? Evet, başka bir şey var mı? Bir saniye, kaçırmak istemiyorum ya. Aha, şu. Hmm. O keyfe bak. Merhaba efendim, merhabalar, merhabalar. Ya, kapılar biraz bug'lı olmuş, onu fark ettiniz mi? <laughs> Ben fark ettim. Evet, şimdi e, buradan buraya atlayabilir miyiz? Hayır, tamam. O zaman başka yerlerden gidelim. Ya geçebilir miyim Wilson ailesi? <laughs> Wilson sülalesi geçebilir miyim? Ya gerçekten biz bunu nasıl açacağız? Bir saniye, açacağım ben şu anda. Kapıyı kırarız bence. <laughs> Yani kapıyı kır, kırarak açmaktan başka çaremiz kalmadı. Hadi hadi açıl. Heh. Açıl. Oh, açıldı vallahi açıldı. Açtık ya, bak bakla. Oo, çok değişik. Yemyeşil yapmış adam. Şuna bakın. <laughs> İnanmıyorum. Vay canına. Burada dolaplar var. Bakın burada. Bu ne? Burası biraz daha farklı yapılmış. Burası teras katı arkadaşlar. Aa, neden geçemiyorum? Heh, geçtim. <gasps> Vay canına, daha gideceğimiz birçok yer var ya. Nereden başlasam ki? Şöyle başlayalım. <gasps> Tabut var. Tabutun içinde de garip bir şekilde noodle var. Allah Allah. Bir dakika, burayı gösteriyor. Ay, şunu da açalım bu arada. Ne? Aa! Bu ne? Bir dakika. Ha, dolabın üstünde falan bir şey var acaba? Olabilir bence. Aynen, bence de dolabın üstünde bir şey var. <laughs> Anlamadım ki. E, niye burayı gösteriyor? Sanırım yanlış olmuş. Aa. Yeşil kilitli kapı. Güzel. Burayı da açtım. Kırmızı kilitli kapı. Ki, kırmızı kilidimiz yok maalesef. Anahtarımız yok. O, buradan da çıkış varmış. Burada başka bir şey yok sanırım. Tamam, gidelim. Arkadaşlar gerçekten çok değişik bir mod. Yani ilk defa oynuyorum. Aa, bu ne böyle? İnanmıyorum. Bir oda buldum. Bir saniye, bir saniye.
Bunun camını kırmak için bir şeyler lazım bana. Hop. Şöyle aşağı inelim. Buradan buraya gelelim, bir alalım şunu ya. Dakika, çok merak ettim şu anda ne var orada. Şuradan gitmiştik herhalde. Ee, <laughs> unuttum ya. Niye böyle oldu? Ha. Şurası. Vay, çok iyi. Bakın ama ikisi de farklı odalar. Kim buradan anahtar çıkmadı. Çok garip ya. Çok garip odalar yapılmış yalnız, fark ettiniz mi? Şimdi nereden başlayacağım bilmiyorum ki. Bir odadan birden fazla oda çıkıyor. Buradan buraya. Ee, buradan bir şey çıktı mı? Yok, çıkmadı. Bu arada arkadaşlar hepinizin yeni yılını kutluyorum. İnşallah iki bin yirmi çok sağlıklı geçer ve virüs biter. Amin. <laughs> Ee, evet, hemen açtım. Ve burada da bir şey yok. Maşallah, nereye gidiyoruz biz? Gerçekten. Aa, burada bir dakika anahtar var. Şunu alalım. Tamam, yani bir tane anahtar çıksın artık bu kadar yorulmanın sonucunda. Evet, bir bakalım, burada bir şey yok. Burada da bir şey yok sanırım. Ve buralarda da bir şey yok. Gayet güzel. Evet, turuncu anahtarlı yere geldik ama turuncu anahtarımız yok maalesef. Aa, varmış. <laughs> Vay canına, bu da dolaptan çıktı ya. Ben başka da bir şey demiyorum. Tabutu. Arkadaşlar neden Wilson evinde tabut barındırıyor? Neden böyle bir şey yapmış yani? Birini falan mı öldürüyor acaba? Hayırdır? Sanırım biz buradan kırmızı anahtarı bulacağız. Buranın sonucu kırmızı anahtar olacak. Aa, ben mavi anahtar aldım. Bakayım. Ha, buradan üste gitmiyor. İyi. <gasps> Arkadaşlar inanmıyorum. Wilson evinde bildiğiniz hastane buldum. Şuna bakın, hastane yatağı bile var. Ay arkadaşlar, tabut falan var, hastane yatağı var, vantilatör var ve sandalye var. Bu da sanırım bekleme odası. Şuna bakın. Wilson evinde hastane buldum. İnanmıyorum gerçekten. E, burası açılmıyor. O zaman artık gidebiliriz. Ay arkadaşlar çok garip ya. Yani Wilson evinde gerçekten çok garip şeyler oluyor. Yani ben de anlamadım ama yani Wilson'a sormalı vallahi. <laughs> Ben de bilmiyorum ki. Şimdi evet, şuradan inmeye başlayalım. Bir. <laughs> Aa, burada ilaç var. İlacı alabiliriz. İki. Üç. Aa, burası açılıyor mu? Evet, açılıyor. Bir dakika, aşağı gitmiyor bu. Üç, dört, beş. Oha, çok fazla ya. Su falan varsa sütüne katabiliriz. Yani öyle bir şey yapabiliriz. Yerimiz mi yok? Allah Allah. Bir bakayım. Ay, yerimiz yok valla. Neyse ya. E, zaten Şey yapalım. Aynen bundan camı kıralım. Buna bir şey yapacağımı sanmıyorum. Aa, aslında bir şey yokmuş. Aynı yermiş ya. Bilmiyordum. Ama kırmızı anahtar neden çıkmadı? Ben hala onu anlamadım. Neyse o zaman biz buradan gitmeye devam edelim. Zaten buradan daha fazla yol vardı diye hatırlıyorum. Umarım doğru hatırlıyorumdur da hastane olması evinin içinde ayrı bir garip diye düşünüyorum. Ee, bir bakalım o zaman. Aynen şöyle bir geçelim. Hop. Geçemedim. Başka neresi kaldı? Evet, çok güzel. Şu anda nereye gideceğimizi bilen var mı <laughs> aranızda? Ne yapacağız? Burada tıkandık. Ha. Şuradan gidecek. Yok, gitmeyecektik. <laughs> Bakayım bir. E, burada kilitli bir kapı var mıydı? Yoktu. Tamam. Gayet güzel. Gayet güzel gidiyoruz aynen şu anlık. Şimdi buradan gideceğimiz başka bir yer yok. Ya çıkabilir miyim lütfen? Aa, heh. Buradan çıkmaktansa burada kırmızı anahtar falan bulamaz mıyız? Bulamazmışız. Ya belki dolabın üstünde vardır diye tahmin ediyorum ama bir bakalım mı? Yok, yok, inanmıyorum. Dolabın üstünde de yok. He, bakın üste gideceğiz. Tamam, bunu şey yaptık. Buradan bir yere gidemeyecek miyiz? Aa, gidemeyeceğiz. Aa, şurası var. Bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Şu <laughs> Vision ne yapıyor? <laughs> ee, elime bir malzeme almak istiyorum. Bir saniye hemen şu, aynen buradan inmeyeceğim. Kesinlikle oradan inmeyeceğim çünkü bug'a giriyor. Şimdi ee, şöyle girebilirim. Aynen. Bu ne? Bir şey çektim ama şunu da şey yapalım. Ya, ne yaptığımı bilmiyorum arkadaşlar, o yüzden. Yani ben de ilk defa sizlerle beraber oynuyorum. Evet şimdi. Uu, bu ne? Bir tane daha vana varmış. O nerede peki? Ha, o da üst katta büyük ihtimalle. Oh, şaka mısın sen? Yok artık ya. Ben bunların hepsini nasıl deneyeyim? Hangisi gerçek şimdi? <laughs> Evet. Artık vanayı alabiliriz. Evet, burada bir şey yok. Bir dakika, şu e, içimden uğur sayım üç benim. Ama almak istediğim zaman da ortadakilerden alıyorum. Şöyle dört tane kırmızı anahtar aldım. iki tane. Eğer bunlar açmazsa o ikisinden biri. Evet, vana aldım da vananın ne işe yaradığını bilmiyorum. Ayrıca vanalı modlardan nefret ederim. Neyse. Şimdi evet, hangisi açıyor? altı tane kırmızı anahtar. Oha! İlk denediğim açtı. Yok artık, böyle şans olur ya. Neyse şimdi buraya geldik. Oradan gidilecek başka bir yer yoktu sanırım zaten. Ama Yapımcısı modu o kadar karışık yapmış ki beynim yanıyor ya. Biz buradan geçmemiş miydik? Ha. Kırmızı kilitli kapıyı açmıştık. Açmamıştık. Niye aynı yere geldik ki? Anlamadım ama olsun. Evet arkadaşlar, benim videom kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.